Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Overwatch iki oynuyoruz. Uzun süreden sonra de dedim Overwatch ikiye girelim. Bayağıdır oynamıyorum. Ee, oyunda bayağı bir değişiklik olmuş. F P S drop Overwatch'ta yemiyordum. Ya, kayıttan da olabilir. Evet, şu an bayağı bir F P S düşüyor hatta. Kayıt etkiliyor demek ki. Bayağı bir. Oo, bayağı şu an takılıyor ya o derece. Hop, şunu çıkarabilirsek. Tek kaldık herhalde orada, destek çıkmadı. Bayağıdır oynamadığım için dün bir güncelleme attım. on gigabayt bir güncelleme gelmiş oyuna. Her güncelleme geldiğinde ben de grafikleri sıfırlıyordu. Bu sefer sıfırlamamış da. Oo, buradan hiçbir şey yapamayız. Dön, açıktan gidelim. Tabii son dönemlerde Marvel Rivals bayağı bir e, oyunu düşüşe geçirdi Overwatch ikiyi. Ama bunu yakalayamadım. Nereye T P attı? Bir yere T P attı. Marvel Rivals bayağı bir Overwatch'ı düşüşe geçirmişti. Öyle olunca Overwatch'ta bayağı bir yenilik, ücretsiz işte bu LoL'deki Hextech tarzında sandıklar eklemiş. Eskiden varmış sanırsam. Ben o dönemler oynamadım Overwatch'ı da. Eskiden paralıydı çünkü. Öldük. O dönemler ben oynamadım. Bunda da varmış o kostüm sandıkları. Şimdi Overwatch'a tekrardan gelmiş. O yüzden bir oyuncu artışı yaşamış kutular gelince. Bir de bu item muhabbeti mi gelmiş? Bu yoktu. Ultimate şarj, neyse sağ tıkı seçeyim. Ne olduğunu bilmiyorum. İtem tarzı bir şey gelmiş. İşte oyuna bayağı bir değişiklik gelmiş. Oyuncuyu biraz toparlamış sanırsam, emin değilim. Öyle duydum. Çok da bir bilgim yok, hakim değilim. Yani ben Overwatch iki Marvel Rivals'ı o kadar oynamadım. Bunun kadar oynamadım. Yalan konuşmayayım. Ama oynarken de hiç sarmadı beni Marvel Rivals. Zaten şu anda e, bilgisayarın donanımı da yetmiyor Marvel Rivals'a. En azından yukarıdakini indirdik. Bir tane daha mı adam var? O bizden değilmiş bu.
Hop. Ben düştüm. Ya ben Overwatch iki oynarken eğleniyorum. Yalan konuşmayayım. Harbiden sarıyor beni. Marvel Rivals bu kadar sarmadı beni oynarken. Daha keyifli geliyor Overwatch iki bana göre. Yani grafik tarzı, mekan tarzı harbiden hoşuma gidiyor oyunun. Grafikleri yüksek gibi gözüküyor ama sistemim kaldırıyor ki o kadar büyük, güçlü bir sistemim yok. Tabii biz konuşacağız, şey yapacağız diye oyuna da odaklanamadık. Şimdi ikinci şeye geçeceğiz herhalde. Cassidy'yi salalım ya. Başka ne oynayabiliriz? Hangi harita geldi? Ha, bu harita. Valla bu haritada da Cassidy güzel oluyor da. Şuna geçeyim. Bir de bunu oynayalım. Tabii şimdi karakterlerin durumu ne ne değil onu da bilmiyorum. Güncelleme ile işte zayıflayıp güçlenen bir durumu, meta tarzı bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Valla oyun keyifli bu arada, hani ücretsiz çıksaydı bu oyun büyük ihtimalle daha çok kitleye sahip olurdu ama ücretli çıkmasına rağmen gene de büyük kitleye sahip oldu diye biliyorum. Şimdi az kaldı, ben de şeye geçeceğim bu gidişle. Neydi şu robotlar ya, Terminator tarıyor. Bir tur daha oynayalım eşle, eğer sarmazsa oyun durumuna göre karakteri değiştirelim. Şu bombacı elemanı ben almak istiyordum da adam onu salmadı. Hatta biz ben tanka da geçebilirim bu arada. Tankla da tutarız bu oyunu. En son tank metası vardı. Tank full tank falan çekiyorlardı. üç tane tank, iki tane heal alıyorlardı ben en son oynadığımda. E, Ranked'da, bu da şu anda Ranked oynuyoruz. Şeydi. Ah be, tanka geçiyorum. Nerede benim tank çar? Ha, buna geçiyoruz. Sarmazsa başka bir şey. Ben oyunun durumuna göre değiştiriyorum. Bakıyorum bu karakteri alıyorum mesela. Tutabiliyorsam devam. Tutamıyorsam diğer karaktere geçiyorum. Yani uber bir bilgiye sahip olmadığım için oyunda keyfini oynuyorum daha çok. Keyfini oynayınca harbi eğlenceli oluyor. Yalan olmasın. Bizim takım eridi. Bunun. Oo abi adamlar o öyle bir baskı kurdu ki hiçbir şey yapamadık. Adamlar iki heal, iki de D P S oynuyor. Heal'a mı geçsem ki ya? Tankta bir daha bir gidelim de adamlar çok baskı kurdu oraya. Hiçbir şey yapamadık. Abi eleman direkt tutuyor ya. Yok biz var ya heal'a da geçebiliriz ya. Hatta şunu alsak acaba daha iyi iş yapabilir miyiz ki? Karakterden karaktere gezdik oyunun durumu için de. Oyun da hızlı bitti.
Şunu bir çıkaralım. Ölmüş. Onu da çıkardık. Tamam. Nereye gitti o adam lan? Tepeye mi çıktı herhalde? Heal'a ihtiyacı var mı takımda? Böyle atalım gene. Heal tamam yokmuş. Şunu atalım. Heal alsınlar.
Cure for all that ails. Eyes open now.
Heal ihtiyacı olan şuna basalım.
Pain is inevitable.
Eleman içimize T P attı.
A taste of poison.
Bak uçmasa hop hemen kaçalım şuradan. Tamam, oyunu aldık. Bunu uzattık en azından. D P S'te dursaydım ya da tankta büyük ihtimalle alamayabilirdik diye düşünüyorum. Şimdi hangi harita geldi? Abi bu haritalarda tam ben kesidilik haritalarda. Şimdi alacağım komp şey olacak. Zaten iki D P S var. D P S almama rağmen D P S aldılar. Hadi bir kişi aldı. Diğeri de D P S alınca üç D P S olmadı. Bu sefer savunamadık. Ben bu oyunda genelde Cassidy ile oynuyorum. Şerifçi abiyle. Ondan sonra Ashe oynuyorum. Şu uçan elemanla oynuyorum. D P S'te bu üçünde geziyorum. Ondan sonra Heal'da çok oynadığım yok. Bir bunu oynuyorum. Bir iki tane mi de tank karakter var oynadığım. De bayağıdır oynamıyorum oyunu bu arada. Şaka maka hani harbiden bunu da unutmuşuz gibi o dereceyiz yani. Nereden bir yerden hasar yedik.
Purge the enemy from our objective. Misery made manifest.
Oğlum çok hızlı uçtum lan. Allah bu adam ıskalamıyor.
For the parched.
Bu karakter yeni mi ya? Kostüm mü bilemedim de ne ki bu?
Pain is inevitable.
Şunu alırız alırız aldık.
Taking hold of the objective. You will be renewed.
Şöyle bir şunu atalım. Heal ihtiyacı olan varsa alsın takımda.
Stangerla.
Valla skill'lerim hiçbir şey yaramadı herhalde son şeyde.
Your end is within my reach. Your strength
Ah, shift'e bastım da gidemedik. Bakalım on kill almışız herhalde. Ama verdik sayıyı. Geri almalıyız orayı hemen. Oyun güzel bu arada ya. Hani sisteminiz kaldırıyorsa harbiden, yani arada böyle kafa dağıtmalık gireyim dediğinde harbi yalan yok. Güzel iş şey yapıyor. Ben mesela işte Valo spamlıyorum. Valo mesela bayıyor ya. Ne yapsam ne yapsam. Tak buna giriyorum abi. O anda kafam dağılıyor. Güzel oluyor. Bir üç dört gün buna sarıyorum. Ondan sonra keyif alıyorum. Nerede lan adam? Bu bizim adammış. Şunu çekelim.
is inevitable.
Bu adamların heal'ı. Şunu da alalım. Ne oldu lan? Ben direkt satış. Yukarıda mıymış oğlum? Ben de sağdan vuruyor sandım. Şunu eritiriz hadi. Yok, eritemeyeceğiz. Ben şu nerede adamların heal?
Surrender to my will.
Yakacağım sizi. Öl lan. Nerede? Adam yok.
Pain is inevitable.
Hop, onu da çıkardık. Tamam ya, oyun bizde.
Your end is within my reach.
Ah, bitti. Güzel oyundu. Fazla da ne konuşsam diye aklıma da gelmedi oyuna odaklanacağım diye. Keyifli oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Yani sisteminiz kaldırırsa. Ben oyunu beğeniyorum. Marvel Rivals mesela bu kadar keyif vermedi bana. Yalan konuşmayayım. Yani sistemi kaldırıyordu ilk başlarda. O sıra bayağı bir oynadım. Video çekmedim ama e, off stream diyeyim artık. Bayağı oynadım. Bilmiyorum, bunun kadar keyif alamadım onda. O da güzel oyun vardı. Kötü oyun değil. Kötülüğüm bazında algılanmasın. O da keyif verdi ama bunun kadar keyif almıyorum yani. Çünkü genelde Marvel Rivals'ı Overwatch iki ile kıyaslıyorlar. Ondan dolayı ben onunla e, bunu kıyaslıyor gibi konuşuyorum. Tavsiye ederim. Güzel oyun. Bu da böyle bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Overwatch videosunda görüşmek üzere diyeyim. Eğer Overwatch hoşunuza gittiyse kanalda da görmek istiyorsanız bunu beğenilerde ve yorumlarda belirtin. Yorumlarda oyun hakkındaki düşüncelerinizi de söyleyin. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala da abone olup zil açarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. İyi günler.